Merhaba, LojitTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda uluslararası ticaretin en kritik unsurlarından biri olan transit taşımacılık konusunu ele alacağız. Transit taşımacılığın ne olduğunu, Türkiye'nin bu alandaki potansiyelini ve gelecekteki büyüme hedeflerini detaylandıracağız. Videoya başlamadan önce kanalı abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Transit taşımacılık, bir ülkenin topraklarından geçen ve başka ülkeler arasında taşınan yüklerin lojistik süreçlerini ifade eder. Yani mallar gönderici ülkeden çıkıp alıcı ülkeye ulaşana kadar üçüncü bir ülkenin üzerinden geçer. Bu taşımacılık modeli uluslararası ticarette zaman ve maliyet avantajı sağlarken geçiş ülkeleri için önemli bir ekonomik gelir kaynağıdır. Örneğin Avrupa'dan Orta Doğu'ya giden bir yük, Türkiye üzerinden geçerek hem hızlı hem de verimli bir taşımacılık sürecine dahil olabilir. Jeopolitik konumu nedeniyle transit taşımacılık için stratejik bir avantaja sahiptir. Asya, Avrupa ve Orta Doğu'nun kesişim noktasında yer alması Türkiye'yi bu alanda bir lojistik köprü haline getiriyor. Özellikle Marmaray, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu gibi altyapı projeleri Türkiye'nin transit taşımacılık potansiyelini artıran önemli yatırımlar arasında yer alıyor. Taşımacılığın avantajlarından biri ticaret akışını hızlandırmasıdır. Bu model, malların bir noktadan diğerine taşınması sırasında fazla zaman kaybı yaşanmamasını sağlar. Aynı zamanda transit taşımacılık hizmeti sunan ülkeler için ekonomik faydalar da yaratır. Türkiye gibi transit taşımacılıkta stratejik bir konuma sahip ülkeler bu sayede gümrük gelirlerini artırabilir ve lojistik sektörüne daha fazla yatırım çekebilir. Ancak bazı zorlukları da vardır. Gümrük prosedürlerindeki karmaşıklıklar, taşıma sırasında oluşabilecek gecikmeler ve uluslararası anlaşmazlıklar bu süreci zorlaştırabilir. Türkiye bu sorunları aşmak için dijitalleşme ve uluslararası işbirliği gibi adımlar atmaktadır. Özellikle gümrük işlemlerinin dijitalleşmesi, transit taşımacılık süreçlerini hızlandırmış ve daha güvenilir hale getirmiştir. Son olarak Türkiye'nin büyüme potansiyeli oldukça yüksektir. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na göre Türkiye bu alanda büyük bir lojistik üs olma yolunda ilerliyor. Özellikle Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesi gibi küresel ticaret ağları Türkiye'nin transit taşımacılıkta daha fazla rol almasına olanak tanıyor. Türkiye'nin gelecekteki hedefleri arasında lojistik altyapısını geliştirmek ve transit taşımacılıkta bölgesel liderlik pozisyonunu güçlendirmek yer alıyor. Bugün sizlerle transit taşımacılığının bu alandaki önemini ve büyüme potansiyelini ele aldık. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve LojitTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.